Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saçlarımı nasıl hızlı uzattığımı ve saçlarımı gürleştirdiğimi konuşacağım ve paylaşacağım. Bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Öncelikle neleri kullandığımı size göstererek başlamak istiyorum. Bilenler biliyor, benim saçlarım çok ince telli gerçekten ve dökülmeye e, müsait bir saç. O yüzden geleceğe yatırım yapmak için bakım yapmam gerekiyor ve e, gürleşmesini çok istiyorum. Bu kullandığım tarif de bende gerçekten çok işe yaradı. E, kullandıklarımı size hemen gösteriyorum. Bunları eczaneden alıyorum. Öncelikle şu doğum kontrol hapı. Doğum kontrol hapı zaten hormon ve fazlasıyla kıllandıran bir şey. Bunu normalde şampuana dövüp koyuyorlar. Fakat ben bunu e, mesela içerisinden üç tane hap alıyorum. Bunu suda eziyorum. E, suya güzelce karıştırıyorum ama su çok az bir su. E, eritmek amaçlı yapıyorum. Çok az bir suda onu eritiyorum. Üzerine de şimdi göstereceğim yağları ekliyorum. Siz şampuan da koyabilirsiniz fakat gerçekten doğum kontrol hapını yıkarken, yani saçınızı yıkarken çok dikkatli olun. Anında yüzde kıllanma yapıyor. Ben şampuanda çok ciddiye almamıştım başta. Bir haftada yüzümün e, şuralarını kıllandırdığını hatırlıyorum. Kullandığım yağlar da şöyle: Bemix, Evigen ve Bepanthen. Bunları kullanıyorum. Ee, şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunları başta doğum kontrol hapını dediğim gibi suda erittim. Üzerine de yağlarımı ekledim. Hepsinin içerisinde beş tane kapsül oluyor. Kapsül mü deniyor onlara? Kapsül herhalde. beş tane kapsül oluyor. Yani beş kullanımlık. Ben birer tane kullanıyorum şunlardan. Hemen göstereyim. Şöyle. Ben birer tane kullanıyorum. beş kerelik yetiyor bunlar bana. Ee, o zaman başlayalım. Şu şekilde ve ben bunu yaymanın en kolay yolunun şırınga olduğunu fark ettim. Kendinize bir tane şırınga alın. Hem e, iğne kısmıyla bunların içerisinden yağları almak, çekmek de çok kolay oluyor. Bu kısmı da saçımı yayarken kullanıyorum. E, o zaman ben başlıyorum. Evet, şimdi saçlarımı güzelce taradım. Ayıracağım ve ben önlerden, ortalardan başlıyorum. Benim problem yaşadığım yer şurası zaten. En çok orada kalmasını, beklemesini istediğim için buradan başlıyorum. Bütün diplerime yaydıktan sonra onları tarayarak uçlarına doğru da yayıp toplayacağım. Ve ben gene bir saat beklediğim de oluyor. üç dört saat beklediğim de oluyor. Hani fazlasının zararını görmedim. Muhtemelen yararı bile vardır. Ben tekrardan başlıyorum o zaman.
Arkadaşlar yanınızda mutlaka ıslak mendil olsun. Yüzünüze bulaştığını hissettiğiniz an şu alın kısımlarınıza hemen onu silin. Çünkü gerçekten bu doğum kontrol hapının ne yapacağı hiç belli olmuyor. Yani anında etki ediyor bende. Gerçekten anında etki ediyor. O yüzden bunu saçlarınıza gerçekten kullanın. Şimdi bu saçı at kuyruğu gibi yapıp elime aldım. Ve şunu avucuma dolduruyorum. Sıkıyorum bu şekilde. Geri kalanı, dipler bittikten sonra geri kalanı. Evet, bu şekilde bütün saçıma bu yağı yaydım. Ve tepeden bana bulaşmayacak şekilde topluyorum. Güzelce topladım. Ve tekrardan yüzüme bulaşmış olma ihtimali olan enseme ya da her yere temiz bir ıslak mendille siliyorum. Bunu yapmanız şart. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa bir işlem. Aslında ben şunun dibinde kalanı biraz parmağımla şu kaşlarımı da sürsem iyi olacak. Ve tabii ki çevresine topluyorum.
Ve bu beklediğiniz süre içerisinde yüzünüzü gerçekten, yani en azından ilk saatte mesela sürekli temizleyin. Hani siz hissetmeyebilirsiniz ama ben çok net hissediyorum böyle hani aktığını, ince ince aktığını. O yüzden her an ben şu çevreyi toparlıyorum arkadaşlar. Ya bu kadar da çok basit bir işlem ve ben bunun gerçekten çok yararını, çok faydasını gördüm. Hani uzatabilir, uzatabilecek daha bir sürü şey var ama gerçekten yeni saç çıkartmak, e, çok zor bir şey ve bunu gerçekten bunların hepsi birlikte çok iyi yapıyorlar. Özellikle işe yarayan ama doğum kontrol hapı bildiğim kadarıyla. Tabii ki bu yağlar da çok güzel besliyor. Onlarsız olmaz, birbirlerini tamamlıyorlar. Ama doğum kontrol hapını kesinlikle öneriyorum. Şampuanı da koyabilirsiniz dediğim gibi. Ama çok dikkatli yıkayın saçlarınızı. Ve ben bu saçlarımı yıkarken şimdi, e, bekleyeceğim üç dört saat. Sonrasında kafamı böyle aşağı eğeceğim. Hiç vücuduma değmeyecek şekilde, yüzüme gelmeyecek şekilde saçlarımı eğerek yıkayacağım. E, bu şekildeydi. Ben bunun faydasını gördüm. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz, e, beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olun lütfen. E, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.